Evet. Jungle'da görmek istediğiniz char. Buyurun, dinliyorum. Nedir? Viego. Lee Sin yazmıyor kimse ya. Çok ilginç. Viego. Herkes Viego yazıyor. Buradaki insanlara saygısızlık yapmayacağız tabii ki de. Viego alacağız o yüzden. Kha'Zix, OTP. Abonelikler şu an iptal beyler. Abonelikler yok. Şu an olunmuyor abonelik. Yani bilmiyoruz. Yarın falan düzelir herhalde. Daha sonra olur. Adamlarda çok TP var ya. Zap Ignite var. Aboneliklerin ucuzlaması çok zarara sokacak mı yayıncıları ya? Bence sokmayacak. Çünkü yani Kaan'ı izleyen gelip bana abone olabilir. Uğur'u izleyen gelip olabilir. Berkay'ı izleyen olabilir. Zaten LoL kitlesi birazcık birbirini tanıyor. Ne bileyim, Japon'u gören olabilir. Yani Çerez'i gören olur. Mesela örnek veriyorum. Yani 40 TL harcamak isteyen insanlar 4 kişiye abone olabiliyor. O yüzden abonelikler artacak zaten kesinlikle bence. Ve bana iyi olacak gibi geliyor. Ya kaç katı artması gerektiğini bilmiyorum da abonelikler kesin artacak. İzleyiciler için mükemmel oldu. Hemen fırsattan istifade bir kill almayı deneyelim şurada. Kanka bırak işte koyayım, salak mısın ya? Şuradan bir reset alsam ya. Şuradan bir reset alsam Thresh'i de öldüreceğim. Sivir ne yapıyor anlamadım ki. Alo. Arkadaşlar insan mı koyayım? Neyse. Değiliz. Okey. Ya üst orman gitmedi. Bu burada adam. Oğlum biraz jungle pathing öğrenin ya. Eleştirmeden önce. Adam buradaysa üst orman gitmemiş demektir. Gittiyse red gitmiştir yani. Şimdi gidebilir. Burayı da zaten şey aldı. Yori'ye gank atamayız ya orada. Bu Butcher'ın power spike'ı birazcık geç geliyor ya. 6 lazım. Mid'de çok agresif gameplay'ler dönüyor ya. Çok riskli bir şey yapıyorum şu an ama. Sivir yok daha bu fight'ta. 3 kişi oynadık fight'ı. Ignite Garen oynayalım. Vurduralım. Bir de gank bekleyeyim. Değil mi? Ne güzel İstanbul amına koyayım. 10 saniye sonra keseriz burayı bu arada. Invis'imin gelmesi lazım.
Bir daha gidebiliriz ya Yori'ye ama bu Yori'nin bana flash'ının infosu lazım abi. Çünkü ben R'yi bastığımda bu adam dodge'larsa yatıyoruz aşağı yani. Ha, orada çok götün kaşındı senin Ezreal, sen öl. Ya her ping dediğinde bir tane TS alacağım. Hadi. Hadi. Gel gel at. En sevdiğim yer bak. Bir bot lane'i tilt etmenin yolunu arıyorsanız bu Ha, anladım abi. Yok Ghost değil. Senna'nın skill kaçırması komikti. Ananı benim Viego çok kalın ama koyayım ya. <laughs> Benim Viego fena kalın chat ya. Yani Char'ın kalınlığını görüyor musunuz yoksa benim Viego mu böyle ya? Char mı böyle? Yoksa <laughs> boşalttım. Char OP değil mi? Emanet bıraktığımız jungle'ı geri aldık ama öyle bir geri aldık ki rakipler ağlıyor ya resmen. Ölme lan çocuk, dayan lan. Dayan oğlum, sana ihtiyacımız var, dayan. Olmadı. Bak bu olmadı. Çünkü kill'imi çaldılar yine. Abi şimdi size birazcık Viego'nun tricklerinden bahsedeceğim ben chat. Bekleyin. Beyler, Viego'nun en iyi triği nedir biliyor musunuz? Bak bu char'ın fight'ta bir şey yapabilmesi için, oyun oynaması için kill bırakılması lazım. Veya adamı bir tane vurup asist alması lazım. Yani sürekli ondan ona ondan ona atlamamız gerekiyor. Ya FF vermeyelim. Direkt biz verelim FF'i. Sen FF verildiğinde yes vereceğiz deme. Ben direkt yes'i vereyim. Adamlar no bassın, anladın mı? Yani bir tane kill bırakılsaydı ben oradan toplamıştım çoktan orayı. Ama bu Sivir yani o kadar cringe bir oyuncu ki harbi ayar etti beni herifin oynayışı yani. Adamın gameplay'ine hasta oldum ya resmen. Dive atamayız kral ona. GGVP. Geri kaçsaydım kazanırdık belki ama tilt etti beni vallahi beyler. Yalan yok.
Lan kim bu? Victor'muş amına koyayım. Ay Yorick'miş. Arkamdan vurup duruyor. Beyler hadi skill dodge'lamayı öğrenebilirsiniz. Çok güzel. Tamam. Ben birazdan fight oynarım burayı. Eko ne yapıyorsun kral? Fight'ı başka yere mi yönlendirdik? Ne oldu? Ne yapacağız ki? Karalardan mı yürüteceğiz gemileri? Ha? Gel amına kodum, yakaladım seni. Beni al buradan. Alın beni buradan. Ah. Sen Q at. Bumerang at. Amına koyayım. Mal. Zeyna sanıyor kendini. İzle sen izle. Sen Zeyna san kendine, devam et. Ne bekliyorum tam olarak? Mesela ulti basmasını, gelip böyle bir tane iki tane vurmasını, adamları korkutmasını. Ben bu salağa red salmayacağım ama salıyormuş gibi yapacağım. Umutlarıyla oynayacağım. Gel. Red'e gel. Gel gel. Gel. Amına koduğum gel. <laughs> Gel oğlum red'e salak. Oğlum gelsene red'e. Ananı oynayamadım umutlarıyla. Neyse aramızı iyi yaptık. Oyun acilen bitsin yoksa ben bu herife win aldırtmamayı düşünüyorum ya. Win or lose hiç fark etmez. Çaldıracağım. Kendimi ne kadar iyi tanıyorum. İzleyin birazdan. Çaldırmadım. Ha bitirelim hadi şu oyunu ya. İzle o zaman chat. Bak bu play'i bekle. Bekle. Size şimdi bir şey göstereceğim. Bunu evde denemeyin. Bak bir anda diğer fight'a döndük. Bir anda bak. Anında buradayız. Dünyamdan anlıyorsun değil mi? Geldiniz. Ey oğlum. Ha! Bak bak bak, fight yaptığı yere bak. Dogi dog. Babayı takip edin. Açın yolu, ben geldim. Ha, sen de öldün kral. Sen de öldün.
Yolu açın. İşte bu be. Bitirin şu oyunu ya. Oğlum nasıl yaşadım lan? Lan oğlum inip çıkmış. İnibi alın ha. GG. Sena. Türktü. Sena'ya verelim. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.